Evet arkadaşlar, hepinize dokuzuncu bölümden merhaba. dokuzuncu bölüme başlangıcı buradan hemen böyle bir şeyle açmak istedim. Okey etkinliği yaparak devam edelim dedim. Bakalım okeyden bir gümüş alırsak. Evet, gümüş garantilendi artık. Gümüşü aldık. Bakalım altını zorlayabilecek miyiz? Evet, biraz bu sıkıntı oldu ama en azından gümüşü aldık. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. iki yüz yirmi bir tane yedi gelecek. Bundan sonrasını boş harcamamız lazım. Şu beşi silelim. üç gelecek galiba ama bu üç değil. Artık yedi gel. bir geldi. Kırmızı üçü sildik mi? Hatırlayamıyorum şu an ama artık bir önemi kalmadı. Silmemişiz. iki yüz yetmiş işte şöyle üç yüz yetmiş puanla bitirdik ve dört tane burada gümüş okeyimiz oldu. Açalım bunları. Para yedi yüz K, beş yüz K, genç pet, istiri diye battık. yirmi M gitti. yirmi M'e tam tamına buradan aldık. Neredeyse yirmi M'i de geçti. dört tane açtık. Oo, bayağı bir para kaybettik ama video için bunu açmam gerekiyordu. Devam edelim.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Evet arkadaşlar, hemen gölge metne geldik. Hızlıca bir gölge metni keselim. Nasıl olsa botlarla buradan uğraşıyoruz ama hemen burada bir metnimizi kestik. Kurnazlık taşımızı aldık. Beceri kitabımız uçan tılsım. Bu arada şey taşını, korunma taşını savuşturma taşı yapmışlar. Biraz bazı videolarda şaşırdıysam kusura bakmayın. Devam edelim. Hemen geldik, metnimizi kesiyoruz. Hızlı bir şekilde metinleri artık tokatlamaya başladık. Beceri kitabımız kılıç darbesi. Hemen yere atıp devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Çarımızı otuz dokuz levele attık. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Evet, otuz dokuz level olduk. Ben kasmaya devam ediyorum. Vadiyi biraz boşalttık hilelerden. Herhalde ban mı yediler artık nedir? Çok buraya uğramıyor. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, kırk level, artık kırk leveliz diyebilirim. Hemen şöyle slotumuzu keselim hızlı şekilde. Hayırlı uğurlu olsun, kırk leveliz. Şu slotu kestiğim anda bu kadar yeter. Hemen şöyle havamı yakıyorum. Sıkışıyor mu? Sıkışmadılar. Sorun değil. Çarımız kesiyor. Hızlıca şöyle bir dönüşü atalım. Kılıç çevirmemizi. Hayırlı uğurlu olsun. kırk level. Biraz daha kasalım. Çarı loncamızı açmaya gideceğiz. Devam edelim. Evet, hemen bir gölge metni bulduk. Gölge metnini keselim. Burada yakalanmışken şehre gitmeden gölge metinlerini bir elden geçirelim. Savuşturma taşı. Beceri kitabımız oraya sıkıştı. Hemen onu alırız ama sıkıntı değil. Büyülü zırh. Devam edelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, metni kestik. Hava kılıcı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. İlk hava kılıcımız buradan düştü. Hemen şöyle devam edelim. Yaşam taşımızı da aldık.
Hava kılıcı. Bunu okuyalım. Okunmuyor. Öfkeyi düşünce birlikte okuruz ya da satarız bunu. Bunu satmamız lazım. Paramız yok. Aynı şekil hızlıca devam. Hemen bir metin daha buldum. Metnimizi hemen keselim. Metnimizi kestik. Yaşam taşı attı. Acaba bir karanlık vuruş attı bu sefer. Yaşam taşını aldık. Hemen bir C'ye değiştirip bu altı C'yi dönüp ondan sonra gidelim. Evet, hemen bir tane daha gölge metnini kesemedik. Kapatmayayım videoyu. Hemen buradan bir saniye vurup düşürelim. Ben keser diye düşündüm ama maalesef başaramadık. Gerçekten üzüldük başaramadığımız için. Hadi canım, iki kere öldü. Ya rezil olduk hem de. Neyse, hemen bir döneceğiz. Şuna hemen bir çıkalım. Şuradan da çıkabilecek miyiz yani? İnanılmaz derecede. Hemen onu düştük. Evet, hemen gel bakalım. Şurada yani şu çarın şurada bir tık durabilseydi ayakta. Hemen beceri kitabımızı alıp çok fazla burada zaman kaybettik. Şifa atalım. Devam edelim hızlıca.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Evet arkadaşlar, hemen loncamızı kurduk İrem diye. Buradan da hemen bir okey kart koleksiyonumu aldım. Bunu da açıyorum. Allah sanki açma diyor bize. Durun, ilk önce ort dişimizi verelim. Daha zamanımız var. Tamam, dört saat daha varmış. Bunu açıyoruz. Ah be, vallahi var ya sinirlendim. beş yüz K. Bugün beşinci açışımız, hiçbir şey çıkmadı. Belki dedim bir kor filan çıkar. Küçük bir satışımız olur ama hiçbir şekilde bir şey çıkmadı. En azından öldürücü darbe gücü şey için de işte yüzük için de yapmıştım ama olmadı. Devam edelim.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri, boğarlar adamı.
Evet arkadaşlar, hemen burada bir daha geldik. Pazarın savaşçımdaki bütün taşları alıp buraya attım. iki yüz yetmiş beş K'dan attık. Siz de böyle görün. Size de göstereyim. Burayı da havaya yirmi M'e koyduk. Bakalım satılırsa satılır. Savaşçıdaki önceki şamanımdaki pazar bayağı bir süre kalmasına lakin iyi bir satış yapmışız. seksen dokuz M gibi. Şimdi birazdan size savaştaki paramı da göstereceğim. Devam edelim hızlıca. Evet, hemen geldik savaşçımıza. Savaşçımızda zaten yirmi M gibi para vardı. seksen dokuz M gibi, seksen sekiz buçuk gibi bir para da bizim oradan şamanımızdan geldi. İremimizden, loncamız gibi. Hemen ondan da paramızı aldığımızda yüz dokuz M gibi bir para oldu. Bunu değerlendireceğiz. Hemen devam edelim.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Evet arkadaşlar, hemen iki tane tecimiz vardı zaten. Bir tane öfke B K'm vardı. B K'lar hatırlıyorsanız yan çarımdaydı. Onda öfke B K varmış. Öfke B K'yı yine yaktı. Burada üçüncü kez yaktı bunu. Bir tane hava yaktık. Sanki beceri okumada bu çar bizi epey bir zorlayacak gibi duruyor. Devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, metnimizi hemen kesiyoruz. Arkadaş dalıyordu. Yapma be kral yazdık. Dalmadı. Çivil küt ruhu. Buradan bunu alalım. Hemen devam edelim.
Evet, hemen buradan bulduk metnimizi. Çok rahat bir şekilde gölge metnimizi kestik. Ne attı? Beceri kitabımız alev vuruşu. Bunu bırakalım. Savaşçı taşını alıp taşları yine dizmeye başladık. Devam edelim. Hemen bir metin daha kestik. Bakalım bu metnimizden bize ne atacak? Savunma taşı attı. Çok güzel. Beceri kitabımızı hemen alalım. Şimşek çağırma. Böyle devam edelim hızlı bir şekilde. Devam. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha metin bulduk. Bunu da sizinle birlikte keselim. Gölge metni. Arkadaşa da selam olsun. Hemen böyle devam edelim. Ona da selam gönderelim. Beceri kitabımız ejderha tarif şeyi. Bunu bırakalım. Taşımızı alıp devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Burada birazcık da Soğan Dağı'nda metin keselim. Vadide gerçekten üç dört kişi kesiyor. En azından Soğan Dağı boştur diye düşündüm ki ilk metnimizi bulduk. Savunma taşımızı aldık. Beceri kitabı öfke. Aa, okumamıştı. Az önce okumuştuk. Bir an tıklayayım dedim ama zaten okumuştuk onu. Şöyle koyalım. Hayırlı olsun. Devam edelim hızlıca. Evet arkadaşlar, bir şeytan metnini kestiğimiz gibi levelimiz de artık kırk bir level oldu. Abone sayımızdan fazla levelimiz. Zaten daha bayağı bir fazlaydı ama tekrardan atış. Taşımızı alıp devam edelim hızlıca. Evet arkadaşlar, hemen bir şeytan metnimizi daha kestik. Metnimizi çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Şeytan metninden sihir taşımızı aldık. Beceri kitabımız Kırmızı Kurt Ruhu satılır. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, hemen bir şeytan metnini daha kestik. Hızlı bir şekilde metinleri artık kesmeye başladık. Sanki ruh taşı düştü bu metinden. Artı üç hız taşı düştü. Güzel. Beceri kitabımız yırtma. Kalsın hızlıca. Hemen şu şeyi de açmak istiyorum sizinle. Uzman sandığını da açalım şöyle. Evet, arkaya doğru düştü. Duygu çantasını kullanalım. Bunu böyle alalım. Güzel oldu. üç saatlik bu. elli levele kasarken çok işimizi görür. Bunları atacak bir itemim yok açıkçası. Bunu atmayı istemiyorum. Çünkü bunun zaten efsunu bence güzel. Hızlı şekilde devam edelim. Devam. Evet arkadaşlar. Hemen bir metin daha buldum. Bu çok arkadaşlar lafını kullanıyorum. Kusura bakmayın. Bütün videolara böyle bir geriden baktım. Hep böyle arkadaşlar arkadaşlar. Yeni bir şey bulursam devam ederiz. Hamle B K, onu atalım hamle B K'mızı. Hızlı bir şekilde aldık değil mi? Evet, taşımızı almıştık zaten. Devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen metnimizi kestik. Hızlıca bakalım ne atacak. Savuşturma taşı attı. Uçan tılsım attı. Devam edelim. Evet, hemen geldik. Burada şeytan metnimizi kesiyoruz. Bakalım şeytan metnimizden ne çıkacak. Artı üç hız taşı. Beceri kitabını alalım hemen. Beceri kitabımızı aldık. Karanlık vuruş. Hızlıca devam edelim. Hemen bir tane daha şeytan metnini hızlı bir şekilde kesiyoruz. Bakalım şeytan metnimizden ne düşüyor. Artı üç ninja taşını aldık. Beceri kitabımız üç yönlü kesme. üç yönlü kesme B K kalsın. Hızlıca devam edelim.
Evet arkadaşlar, hemen kırk iki level olduk. Devam edelim. Hızlı hızlı kasıyoruz. Bakalım elliye kasabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, büyük uğraş veriyoruz. Gerçekten kasmak, yani inanmayacaksınız ama ölümle bir, burada iki slot çekiyorum, iki slot çekiyorum. İnşallah bunların süresi yetecek elliye kadar. Biraz yavaşız ama hızlanacağım. Eldiven alacağım. Bu şey, e, tecrübe yüzü alacağım bundan sonra. kırk üç level olduk. Size göstermek istedim. Devam edelim hemen. Evet arkadaşlar, hemen buradan levelimizi alacağız gibime geliyor. Evet, doksan dokuz artık. kırk dört level olduk. Çok ölüyoruz. Çar kesemiyor ama kırk dört level olduk artık. Hayırlı uğurlu olsun. elliye son altı level. Bakalım elli olabilecek miyiz? Uğraşıyoruz. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, kırk beş level olmaya doğru gidiyoruz. Sizinle de bir iki slot keselim. Gümüş okey çıkarttık. Sandıktan çıkmıştı. Açalım. Zen fasulyesi alalım. Zarar ettik yine. Zaten sandık açmadan hep zarar ediyoruz ama en azından devam edelim. Bakalım. Şuradan hemen bir kırk beş level olalım. elli levele doğru. kırk beş olduk. Ben kasmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Devam. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonrasında artık kırk altı level olduk diyebiliriz. Hemen şu slotu keseyim, yoksa çar işine nay olacak. Evet, kırk altı level olduk. Hayırlı olsun. Devam edelim. elliye dört level kaldı. Hızlı hızlı dört level kasalım. Hızlı bir şekilde kırk yedi levele kasıyoruz. Az kaldı. kırk yedi levele atacağız artık çarımızı. Deli gibi uğraşıyoruz. Çünkü çok zor kasılıyor. Gerçekten bu kadar zor kasılmayı beklemedim. Bilseydim buna bir ön plan ve item alırdım. Yani yüz emlik bir item dayanması için, çünkü çar hiç dayanmıyor. Şurayı kesersek bir slot hemen level alacak zaten. Hayırlı olsun, kırk yedi olduk. Kaldı üç level. Bunlar bitiyor. Bunlar bittikten sonra ne yapacağız bilmiyorum. Devam edelim. kırk yedi olduk. Evet arkadaşlar, kırk yedi leveliz. Hemen şurada kırk sekiz level olmak üzereyiz. Ondan sonra bir duracağız. Çünkü hem potumuz azaldı hem de artık çok fazla tecrübe yüzüm kalmadı. Satın almam lazım. iki M almıştım ama burada çok artık bir şey kalmadı. Hayırlı olsun. kırk sekiz leveliz. Hızlı bir şekilde kasmaya devam ederiz. Devam edelim.
Yatalım, üç gün dinlenelim yani Allah aşkına yani.
Evet arkadaşlar, İrem'le birlikteyiz. Bugün çok pazarda yoruldu ama yirmi beş emlik bir satış gerçekleştirdi bize. Hava kılıcımız satılmamış. Burada bir de benim bir öfke B K'm olacaktı. Evet, ilk önce öfkeyi okuyoruz. Okumadı. Hava kılıcı. Allah'ım, bu çarda bir sorun var. Hava kılıcı okumuyor. Hava kılıcı değil, B K okumuyor hiçbir türlü. Yaktı B K'mızı. Gerçekten işte eğitim başarısız. Üst üste ikinci hava B K'da yandı. Biraz ilginç bir çar.
Gerçekten ha, hayat bitti. Devam edelim.
Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Evet arkadaşlar, hemen biyolog görevimizi veriyoruz. Biyolog görevimiz hiç geçmemişti. Bu da geçmedi. Bu çarın biyologlarıyla şeylerini ne yapacağız bilmiyorum gerçekten. Hava B K'yı okumadı. Öfke B K iki kere üç kere okuduk geçmedi. Havayı iki kere okuduk geçmedi. Ork dişini iki kere verdik geçmedi. Yani devam edelim hemen.
Etrafında dostu kalmamış. Çok net. Arkadaşı yok. Hocanın durumu hiç iyi değil.
Evet arkadaşlar, hemen geldik. Biliyorsunuz elimizde bunlar vardı artı beş. Şunları şöyle artı altıya deneyelim hemen bakalım. Bir tane artı altı daha geçti. İki tane artı altımız var. Hemen bir yedi deneyelim. yedi oldu bir tane. Hadi oğlum iki de iki. iki de iki. iki tane yedi oldu. sekizin malzemesi de var. Ork dişi. üç tane mi var? Bir tane de şamanımız da var. dört. Hemen geleceğim onları alıp. Evet arkadaşlar, şamanımızdan aldık. iki tane artı yedimiz var. Artı sekize deniyorum ilkini. Yandı. Bunun geçmesi lazım. Artı sekiz. Allah Allah. Bu çar bugün ne ya? Bu çarda bugün inanılmaz bir şey var ya. Bir tane abonos küpü alacağım. altmış beş M'den ya da altmış M'den hangisinden bulursam alacağım. Ben basarız diye düşündüm ama yaktık. Canımız sağ olsun. Devam edelim. Evet arkadaşlar, arkadaşımız elli beş M'den bize kurdu. elli beş M'den alıyoruz. Ona da teşekkür ediyorum böyle. Ucuza sattı biraz. Bu da altmış M'e satmaya çalıştı bizi işte. Şöyle böyle teşekkür ederim. Kral yazıyoruz. Art dokuz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün böyle baktığımızda artı dokuz abone küpeyi aldık ama inanılmaz bir derecede item yaktık. Gerçekten onu söyleyebilirim. Böyle baktığımızda iki tane yaktık. Hava kılıcı öfke okumadı ama canımız sağ olsun. İyi geceler diliyorum hepinize. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.